Gençler, sonuç yayınlarından türev alma kurallarına başlayalım. Biraz farklı bir yerden başlayacağız. Hani konuyu daha basit olan yerlerden alalım. Zor yerlere doğru götürmeyi düşünüyoruz. Şimdi ilk önce hatırlatmalarımızı yapalım. Şimdi türev alma kuralları. Fx fonksiyonunun türevi dediğimiz zaman aklımıza f'in üzerinde bak şu şekilde bir çizgi var. Bu türev işaretidir ya da dy bölü dx derler. Yani y fonksiyonunun x'e göre türevi derler. Ya da ikinci türev olursa bakın iki tane bu çizgiden var. F'in ikinci türevinde x ya da bu da d kare y bölü dx kare gelir. Şu an için bize türev, bunları gördüğünüz zaman aklınıza birinci türev, şunu da gördüğünüz zaman da ikinci türevi almak gelsin yeter. Şimdi sabit sayının türevi. Biz hep x'e göre türev aldığımızı kabul edeceğiz. Kabul mü? O zaman burada x olmadığına göre burada 3'ün türevi 0. Sabit sayının türevi 0'dır. 5 içinde x yok, türevi 0. Kök 2 içinde x yok, türevi 0. Kök 3 sabit sayı türevi 0. Y içinde x olmadığına göre bunun türevi nedir? 0'dır. X üzeri n fonksiyonun türevi. Bakın n'i başa geçireceğim. N x üzerini bir azaltacağım. Bu kadar. Şimdi x küp 3'ü başa getirdim. 3x 3'ü bir azalttım. Türevi 3x kare. 4'ü başa getirdim. 4 x şu 4'ü bir azalttım. Türevi 4x küp. Eksi 2'yi başa getirdim. Eksi 2x. Eksi 2'yi bir azalttım. Türevi eksi 2x üzeri eksi 3. Eksi 6'yı başa getirdim. Eksi 6x. Eksi 6'yı bir azalttım. Eksi 7. 5'i başa getirdim. 5x. 5'i bir azalttım. 4. Ax üzeri n fonksiyonun türevine geldim. Bakın n'i başa getirdim. N çarpı a x üzeri. Zaten x'in üzerindeki sayı da bir azalır. N eksi 1. 7'yi başa getirdim. 3 çarpı 7x. 7'yi bir azalttım. 6. Yani 21x üzeri 6. 8'i başa getirdim 6x üzeri 8'den. 6 çarpı 8x. 8'i bir azalttım 7. Bu da 48 üzeri x üzeri 7 olur. Eksi 2'yi başa getirdim. Eksi 2 çarpı 5x. Eksi 2'yi bir azalttım. Eksi 3. Bu da eksi 10 x üzeri eksi 3 olur. 2x üzeri eksi 3. Eksi 3'ü başa getirdim. 2 çarpı eksi 3 çarpı x. Eksi 3'ü bir azalttım. Eksi 4. Cevabım eksi 6 x üzeri eksi 4 olur. 9'u başa getirelim. 4 çarpı 9 x. 9'u bir azalttım. 8. Yani cevabımız 36 x üzeri ne olur? 8 olur. Şimdi sonuç yayınlarındaki sorularımıza başlayalım. Bize diyor ki uygun tanım aralığında f, g, h, p ve q fonksiyonlarında fx, y'de bunların türevlerini soruyoruz. Sabit sayı olduğu için türevi 0. Gx x küp. Gx'in türevini buluyorum. Şimdi x küptü. 3'ü başa getirdim. 3x. 3'ü de bir azalttım. 3x kare. Hx 4x kareydi. Türevini alıyorum. H üssü x. 2'yi başa geçirdim. 4 çarpı 2 x. 2'yi bir azalttım 1. Buradan da cevabımız 8x oldu. Px'e geldim. Px x üzeri 3 bölü 5. 3 bölü 5'i başa getiriyorum. 3 bölü 5 x. 3 bölü 5'ten 1'i çıkartıyorum. 3 bölü 5 çarpı x üzeri. Bu da eksi 2 bölü 5 eder. Bir de qx eşittir x üzeri eksi 7 bölü 4. Eksi 7 bölü 4'ü başa geçirdim. Eksi 7 bölü 4 x. Eksi 7 bölü 4'ten neyi çıkartacağım? 1. Bu da eksi 7 bölü 4 x. Eksi 7 bölü 4'ten 1'i çıkartırsam o da eksi 11 bölü ne eder? 4. G'nin ikinci dereceden ikinci türevini istiyor. Gx'in x küptü. Birinci türevi neydi gençlik? 3'ü başa attım. 3 x kare. İkinci türevi ne olur? G üssü x. 2'yi de başa atarsam 6x olur. F R'den R'ye fx 3 üzeri 6 artı 8 olduğuna göre f'in birinci türevinin fonksiyonun eşiti nedir diye sormuş. Burada x'li bir ifade yok. 3 üzeri 6 sabit sayı 0. 8 de sabit sayı 0. O zaman bu fonksiyonun türevi ne olur gençler? 0 olur. Diğer sorumuz A eleman R olmak üzere demiş. Reel'de bir sayı. Y eşittir A üzeri eksi 5 eksi kök 2 dy bölü x. Yani y fonksiyonu x'e göre türevini bulun demiş. Bakıyorum ki soruda hiç x yok. O zaman bunların hepsi nedir? Sabit sayıdır. Sabit sayının türevi de nedir gençlik? Sıfırdır. Diğer sorumuz. F R'den R'ye fx eşittir e kare artı pi olduğuna göre f'in birinci türevindeki değeri nedir diyor. Ben neyin türevini alacağım? X'in, ama burada hiç x'li bir ifade yok. Yani bunlar ne oldu? Sabit sayı oldu. Sabit sayının türevi neydi gençlik? Sıfırdı. Bunlar da diğer herhalde şeyden bakalım bir. Bunu çözdük. Dördüncü soruya geçelim gençlik. F R'den R'ye fx eşittir x üzeri 100, g r fark 0 R'den gx x üzeri eksi 3 olduğuna göre f'in türevi ile g'nin türevinin fonksiyonun eşitini istiyor. Birincinin türevi fx'in türevi neydi? Bakın 100'ü başa getiriyorum. 100 çarpı x üzeri 100'ü bir azaltıyorum. 99. G'nin türevini alıyorum. Eksi 3'ü başa getirdim. X. Sonra bu eksi 3'ü bir azalttım. Eksi 4. Yani elimde 100 çarpı x üzeri 99 eksi 3x üzeri eksi 4 olur. Diğer sorumuz. F R'den R'ye fx eşittir x üzeri 4. F'in ikinci türevinden x fonksiyonu eşiti nedir? İkinci türevi diyor. Birinci türevini alalım fx'in. 4'ü başa geçirdim. 4x. 4'ü bir azalttım. 3. F'in ikinci türevinde x. 3'ü başa getirdim. 4 çarpı 3 x. 3'ü de bir azalttım 2. Buradan da cevabımız 12x kare olur.
F R'den R'ye olmak üzere y eşittir 4x küp olduğuna göre d kare y bölü dx kare. Zaten d türev demek gençlik. Y'nin x'e göre türev ama kaç kez türev al diyor? 2 kez türev al diyor. O zaman birinci türevi alalım. Y üssü. Bakın türev işareti bu. 3'ü başa geçirdim. 4 çarpı 3 x üzeri. Şu 3'ü biraz azalttım. 2. Yani birinci türev ne oldu? 12x kare oldu. Hemen ikinci türev alıyorum. 2'yi başa geçirdim. 12 çarpı 2 x. Şu 2'yi biraz azalttım. 1. Oradan da cevabımız 24x olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.